Efendim iyi geceler. Başka meselelere hoş geldiniz. Bu gece insanlık tarihinin en eski ve en derin sorularını masaya yatırmaya çalışacağız. Daha doğrusu yatırıyoruz. Bakalım hemen, ölümden sonra hayat var mı? Ruh yeniden doğar mı? Ahir zaman gerçekten yakın mı? Hristiyanlık, İslamiyet ve Yahudilik gibi büyük dinlerin Mesih ve kıyamet inançları bize ne söylüyor? Yecüc ve Mecüc gibi kadim kehanetler, Armageddon Savaşı gibi kıyamet tasvirleri insanlık tarihinin tam olarak neresinde duruyor? Bunların yanı sıra biliyorsunuz modern dünyanın ruhani arayışlarını, New Age akımlarını ve insanın tekamül inancını da konuşacağız. Ve unutmadık tabii ki yıl sonunun yaklaşmasıyla birlikte Noel ve yılbaşı arasındaki farkları da konuşacağız. Bu iki kavramın derin kökenlerini anlamaya çalışacağız. Bu gece kadim inançlar ile modern arayışları birleştirerek dinlerin gelişiminin izini süreceğiz. Maneviyatın ve hem bireysel hem de toplumsal düzlemdeki yerini anlamaya çalışırken sizleri de bu güzel yolculuğumuza katılmaya davet ediyorum. Tabii ki birbirinden kıymetli konuklarımız var bu gecede. Felsefeci Profesör Doktor Caner Taslaman bizimle birlikte, dinler tarihi uzmanı, tarihçi, yazar Profesör Doktor Zafer Duygu bizimle birlikte ve araştırmacı yazar, din bilimci Ümit Özdemir bizimle birlikte. Efendim hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz bu akşam? <laughs> Böyle bir
Elhamdülillah.
Teşekkür ederim.
başlayalım.
Elhamdülillah.
Kimse kimseye nasılsın diye sormuyor. <laughs> Herkes direkt konuya giriyor.
Eyvallah.
Biz şöyle girelim aslında direkt konuya. En sıcaktan girelim isterseniz. Böyle şu sırayla da konuşabiliriz. Şimdi en çok bugünlerde biliyorsunuz hem gazete manşetlerinde hem şeylerde, tartışmalarda hem sosyal medyada Noel ve yılbaşı meselesi var. Şimdi yılbaşı ile Noel'i aynı yerde tutmalı mıyız? Bu birincisi. Gerçekten hani yılbaşı kutlama diye bir şey var mıdır? Belki insanlar hani o 365 günün şeyini dönüşümünü kutlayabilir ama hani sonuç itibariyle tam olarak nereye koymamız gerekiyor bunu ve bu kadar tartışmanın yeri var mıdır diye başlayalım Tayfun Hocam.
Peki. Ben mi başlayayım?
Ha, sizin de başlayalım efendim.
<laughs> Peki. Şimdi aslında bu tartışmaların sadece İslam'da değil, Hristiyanlıkta da bir yeri var. Yani bu gibi şeyler evet Hristiyanlıkta da tartışmalı.
Öyle mi? Abi biz yalnız hissediyorduk kendimizi ama kalabalıkmışız.
<laughs> Hayır.
Evet.
Bu Noel meselesi özellikle Hristiyanlıkta da tartışmalı. Bunun sebebi şu. Yani Noel acaba gerçekten de Hristiyanlığın kendi özünde var olan bir kutlanması gereken bir bayram mıdır? Yoksa önceki pagan geleneklerden mi gelmiştir?
Ha evet.
Bir kere burası meselenin bir boyutu.
Hı hı.
İkinci boyutu bizde kutlanan şey ne? Noel mi, yılbaşı mı ya da bunlar aynı şeyler mi, farklı şeyler mi? Nasıl bakmak lazım?
Hı hı.
Bu iki din ve kültürde de aslında iki dinin ve kültürün müntesipleri arasında da aslında tartışmalı bir konu buradan baktığımızda. Tabii Noel'le ilgili aslında bizim antik çağa baktığımızda bunun kökeninin gerçekten de pagan inançlar olduğunu söyleyebiliriz.
Hı.
Yani Hristiyanlık öncesi antik Roma'dan ve onun pagan yani çok tanrıcı inançlarından, aynen o panteondan gelen özellikle Saturnalia diye bir festivalle özdeşleştirilen bu festival sonradan
Hı. O Panteon'dan gelen bir şey yani. Hı hı.
Roma İmparatorluğu'nun özellikle 3. yüzyılındaki krizler evresinde, ki bence oraya biraz girmemiz gerekir.
Olur.
O evrede resmiyete döküldü. İmparator Aurelianus bunu resmiyete döktü. Kutlanan şey neydi? Aslında biliyorsunuz tarımcı toplumlar, antik çağ toplumları, kış yıl dönümü önemli bir süreç.
Evet.
Bunu böyle bir festival olarak pagan dünyada, Antik Roma'da biz bunun kutlandığını görüyoruz. Peki ne oluyordu? İşte biraz böyle biliyorsunuz Romalılar köleci bir toplum yapısına sahipler. İşte kölelerle efendiler arasındaki işte güya belirli bir hafta, 4 gün, sonradan 4 güne indirildi. O süreçte bunların arasındaki farkların ortadan kaldırıldığı, işte aynı masada yemek yedikleri, biraz böyle hani alt tabakaların kendilerini biraz daha insan gibi hissedebilecekleri, bir tık daha yukarıda işte bir eşitlik şeyinin ortaya çıkacağı, böyle düşünülmüş, böyle tasavvur edilmiş.
Yani bir tık daha yukarıda hissedebilirsin.
Fakat sonradan tabii Roma İmparatorluğu'nun özellikle Hazreti İsa'dan sonraki süreçte dini serüveninde çok büyük değişiklikler olacak. Fakat bu da kolay değil, çok sancılı bir süreç oldu. Özellikle 3. yüzyıl Roma İmparatorluğu'nda krizler evresidir. Ve bunun da aslında bu Noel yortusuyla da bir ilişkisi var. Şöyle var. Şimdi krizler evresi Romalıların, Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlık sonrası dönemde Hristiyanlığın bir taraftan yükseliş içerisinde olduğu ama bir taraftan da imparatorluğun siyasi, sosyal, iktisadi anlamda çok sıkıntılar içerisinde duçar olduğu bir dönem. Gasıp hükümdarlar var. Başa çıkan her hükümdar bir öncekini öldürüyor. Siyasi anlamda çok sıkıntılılar. Doğudan Sasaniler yeni bir güç olarak ortaya çıkmışlar.
Bir akım başlatıyor.
Sasanileri biliyorsunuz Müslümanlar sonradan tarih sahnesinden silecekler. Batı'da işte barbar, tırnak içinde barbar kavimlerin istilaları, efendim kıtlığın bir taraftan, veba salgınlarının, hastalıkların bir taraftan imparatorluğu çok zor durumlara düşürdüğü bir dönemdir. Ve krizler evresi denir. Bu dönemde imparatorluk ya biz bunu nasıl aşabiliriz? Özellikle bürokratik kadrolar bunun arayışı içerisine girdiler. Ve şöyle bir düşünce pompalandı tabir caizse. Ya biz neden bu kötü durumlara düştük? Çünkü tanrılar bize gazap ediyor. Tanrılar artık Büyük Roma İmparatorluğu'ndan desteğini çektiler. Peki neden? İşte soru bu temel bir sorudur. Nedeninden önce şunu yapmaya yöneldiler. Dediler ki tanrıları daha fazla memnun etmeliyiz. Çünkü pagan dünyada, çok tanrıcı anlayışların egemen olduğu dünyada tanrıların gazaba gelmemesi çok önemlidir. Çünkü yeryüzüyle öteki alem arasında bir denge olduğuna inanılır. Tanrıların gazaba gelmesi imparatorluklar ve insanlar üzerinde çok olumsuz neticeler husule getirir. Mesela bir deprem olur, binlerce kişi ölür. Mesela bir imparatorluk yıkılır, mesela bir savaş kaybedilir. Bunların hepsi tanrıların gazaba geldiği anlamına gelir. İşte imparatorlar bu yüzden arayışa giriyorlar. Mesela biz bu bağlamda diyelim ki 249-251 döneminde İmparator Decius'u biliyoruz. Ne yapmıştır? Bütün Roma pagan tanrılarına kurban kesilmesini emretmiştir.
Bu tabii Yahudileri, Hristiyanları falan da etkileyeceği için özellikle Hristiyan kaynaklarında çok anlatılır. Aslında İmparator Aurelianus'un yaptığı şey de budur. Sol Invictus diye bir Roma güneş tanrısı var. Güneş tanrısını imparatorluğun resmi olarak koruyucusu ilan ediyor. Yani aslında yapmaya çalıştığı şey bu krizler evresinden tanrıları memnun ederek kurtulalım. Fakat bir sonraki yüzyılda işler çok değişti. Nasıl değişti? Roma İmparatorluğu krizlerden kurtulamadı. 285 yılında başa Diokletianus diye bir imparator geçti. 305'e kadar baştadır. Ne yaptı Diokletianus? Evet, aynı politikayı devam ettirdi. Hristiyanlara baskı yaparak. Çünkü bu dönemde de pagan dininin kahinleri dediler ki ya neden biz bu kadar kötü durumdayız? Çünkü Hristiyanlar bizim tapınmalarımıza katılmıyorlar. Onlar tek bir tanrıya inanıyorlar. Bizim tanrılarımız bu yüzden bize öfkelendiler. Bu dönem bakın çok büyük bir öfke patlamasının yaşandığı dönemdir Hristiyanlığa karşı. Özellikle 303-305 döneminde ki buna büyük zulüm dönemi denir. Diokletianus ve diğer bir takım imparatorlar Hristiyanlara baskı, çok kovuşturma, çok şiddetli bir kovuşturma siyasetine girdiler ve binlerce şehit verdi Hristiyanlık tırnak içinde. Aynı zamanda imparatorluğun bu dönemdeki çok önemli bir başka bir şey de mesela tetrarşi yönetimine geçmesiydi. Yani merkezi yönetimi dörde bölüp dört farklı merkezden idare etmeye çalıştılar. Bu da başarı sağlayamadı çünkü bu defa da farklı imparatorlar birbirlerine girdiler. Bir sonraki aşamada başa Konstantinos çıktı, İstanbul'un kurucusu.
Evet.
306'dan 337'ye kadar bu sefer o da Hristiyanlığı desteklemeye başladı. Ama yine politik gerekçelerle işte Noel'in, yani bu kadar <laughs> belki biraz uzatarak geldik.
Baya baya dolaşan Noel'in. <laughs> Evet.
Evet. Noel'in biz işte o Aurelianus döneminde 25 Aralık tarihine sabitlenen o yortunun, o resmiyet kazanmış olan o anlayışın Konstantinos'tan sonra değişen dini politikayla birlikte Hazreti İsa için bu sefer Hazreti İsa'nın doğumuna yorulmaya başlandığını görüyoruz. Ama işin tabii şu tarafı var. Yani imparatorluk Hristiyanlaşmaya başladı. Artık Mesih yani. Başka bir deyişle ne olmuş oluyor? İmparatorluğun artık koruyucusu Mesih olacak.
Mesih olmuş oluyor tabii.
Fakat şöyle bir sıkıntı var. Yani bunun background'ı pagan, evet. Peki Mesih'in doğduğu gün belli mi? Yani Mesih'in doğduğu gün değil, Mesih'in doğduğu yıl bile belli değil. Yani biz Hazreti İsa'nın evet yaşadığı tarihsel süreci az çok tespit edebiliyoruz.
Biliyoruz ama
Fakat bu 25 Aralık'a sabitlendi. Ama 25 Aralık Mesih'in doğduğu tarih mi? Tabii ki değil. Dolayısıyla böyle bir serüvenin neticesinde Noel'in biz bir Hristiyan şeyi olarak Hazreti İsa'nın doğumu 4. yüzyılı ve İmparator Konstantinos'la birlikte bir resmiyet kazandığını ve Hristiyan dünyaya ondan sonraki yüzyıllara miras olarak bu şekliyle kaldığını söyleyebiliriz.
hatta Mart'tan Aralık'a çekildiğini falan da söylerler.
Aynen öyle ve Batı ve Doğu Hristiyanlar arasında da bir tabii anlaşmazlıklar var.
Var. Hı hı.
Onlar da hocam.
Mesela Yaldo diyor Süryaniler, 6 Ocak'ta kutlarlar. Doğu Hristiyanlığı biraz daha farklı bir gelenektir. Batı Hristiyanlığı için ama Kahire ekseriyeti bugün artık Batı Hristiyanlığı diyebiliriz. Çünkü İslam sonrası dönemde Doğu Hristiyanları çok güç kaybettiler.
Elbette.
Sahneden çekildiler, İslamlaştılar.
Artık daha ziyade içinde bulunduğumuz günleri Hristiyanlar esas alıyorlar.
Hı. Ya 1 Ocak'ta ona denk geliyor yani. 5 gün arayla birbirimizi kırmayalım diyorlar.
Aynen, aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Bu galiba değil mi hocam? Sen ekleyeceğin bir şey var mı Caner hocam? Bayağı bir karıştırdın şeyleri, sayfaları.
Hocam tabii şöyle bir şey diyelim. Burada şimdi tabii ki şöyle sorular geliyor onu cevaplamak için. Yani bu birincisi yılbaşı kutlamakta sorun var mı?
Var mı?
İkinci soru Noel var mı? İkisini de ayrı ayrı cevaplayalım. Şimdi birincisi tabii daha kolay bir soru, yılbaşı kutlamakta sorun var mı?
Tamam.
Ama daha doğrusu bence önce böyle şöyle bir çerçeve çizmemiz lazım. Bir şey de sorun, dinen sorun. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bir şeye siz itiraz etmenizin kaynağının din olup olmaması da farklı şeyler. Mesela ben bir şey yemenize sizin sağlıktan dolayı itiraz edebilirim. Sizin baklava yemenize. Ama buna haram dersem İslami açıdan büyük sorun olur. Evet. Sağlık açısından baklava yemenize muhalefet edebilirim ama din açıdan diyemem. Veya kültürel açıdan bir şey muhalefet etmenizle dini açıdan muhalefet etmeniz ayrı bir şey.
Farklı şeyler.
Ben şimdi kültürel ve diğer açılardan muhalefetleri bir kenara bırakıyorum. Dini açıdan gerek var mı bakıyorum. Dini açıdan bir şey muhalefet etmek için Kur'an'da onun karşılığında açık net bir ifade olması lazım. Mesela bundan dayanarak mesela bir şöyle sorular sorsak. Mesela diyelim evde kedi köpek beslenir mi? Satranç oynanır mı? Gitar çalınır mı? Biz baktığımızda Kur'an'da gitar çalmayı önleyen, evde kedi köpek beslemeyi veya satranç oynamayı yasaklayan en ufacık bir ifade olmadığı için bunları da dinen bir sakınca olmadığını söyleyebiliriz. Ama birisi sorsa ki tartı ölçüde hile yapmak, ticarette hile yapmak veyahut da domuz eti yemek veyahut da diyelim ki tefecilik yapmak suç mu desek, Kur'an'da karşılıklarını gördüğüm şey, bunlar sorun deriz değil mi?
O yeri var.
Böyle net bir ifade olması lazım. Şimdi biz yılbaşı kutlamakla doğrudan engelleyecek Kur'an'ı bir ifade var mı sorusunu sorduğumuzda en ufacık bir ifade yok.
Anladım.
En ufacık bir ifade yoksa bu olabilir. Yani bu temel mantık budur. Buradan hareket etmek lazım. Ayrıca bu tip kutlamalar insanların kendi inisiyatifiyle yaptığı bir dini bir şeyle de alakası yok. Bir seneye başlıyoruz. Zaten Kur'an'da da hem güneşin hem ayın hesap için ölçüler olduğu söylenmektedir. Dünyada iki türlü takvim kullanılmıştır temelde. Birisi güneş takvimidir, bir ay takvimidir. Biz şu an ikisini birden kullanıyoruz. Tarım falan yaparken veyahut da biz mesela bu programları organize ederken bu güneş takvimine dayalı Ocak'la başlayan takvimi kullanıyoruz. Ama işte Ramazan ayı başlarken veya hac mevsimi gelirken de kameri takvimi kullanıyoruz. Aslında şu anda iki takvim beraber kullanıyoruz. Ama bu takvimin de kullanılmasında bir sorun yok. Bu takvim madem ki kullanılıyor, biz de dediğim gibi bir kendi senelik muhasebeyi yapmak için veya bir gelenek kendi kendimize adet olmuş, hani insanların doğum gününü kutlamak gibi. Bunda da en ufacık bir sorun yok. Bana göre kutlanır millet. Ama tabii ki şu soruları sormak abes. Yani işte ben domuz pizzası, domuzlu pirzola yiyebilir miyim yılbaşında? Yani bir şey yılbaşında haramlar diğer aylarda değişmiyor. Başka zamanda haram olan yılbaşında da haramdır. Yani o yılbaşında o haramı yapıp yapmamak yılbaşı kutlamayla alakalı bir şey değil.
Özel bir izin çıkmıyor yani. Evet.
Ama yılbaşında işte millet sarhoş oluyorlar. Ya tamam kardeşim, onlar yılbaşı kutlamayla alakalı bir şey değil. O kısmıyla ilgili elbette ki muhalefet edilebilir ama bir harama girmediği takdirde bir kişi yılbaşı kutlanmasında sorun yok. Peki gelelim Noel kutlanır mı? Şimdi Noel Hristiyanların bir bayramı. Hazreti İsa'nın doğumunun kutlanması. Peki bu niye kutlanmasın? Yani bir putları burada saymayla alakalı bir şey olsa diyeceğim. Hazreti İsa'nın doğumunu da, Hristiyanların bir bayramı da bence Müslümanların. İslam böyle bir dediğin gibi bir putperestlikle alakalı bir şeyine böyle saygı falan içeren bir şey olmadığı takdirde kutlamakta en ufacık bir şey yok. Bu da böyle bir şey değil. Hazreti İsa'nın doğumu ve Kur'an'da doğumu en detaylı anlatılan Hazreti İsa'dır. Hiçbir peygamberin doğumu annesinin böyle doğum sancına atıfla da anlatılmaz. Bunun kutlanmasında en ufacık bir şey, bir sorun yok. Burada tabii ki bazı literatürde başka kavimlere benzeyen onlardandır gibi ifadeler çıkartılmış. Bunlardan dolayı kutlanmasının sorun olduğu söylenmiş ama ben bir kere bu ifadelerin doğru olmadığı kanaatindeyim. Yani böyle bir ifade varsa bile peygamberimize atfedilen, onun kastının bu olmadığı kanaatindeyim. Zaten o ifadenin doğru olup olmadığı da bence ayrıca tartışma unsurudur. Eğer ki buralardan hareket edersek, şu anda buradaki herkesin kıyafetleri de sorun. Yani ceket kravat giymek de bir sorun.
Öyle mi?
Yani hepsi sorun. Bu mesela kravat dediğimiz şey işte Hırvatlar, Kroatsya, kravat oradan geldiği söylenir.
Evet, oradan gelir.
Yani milleti kravat giymesinde de siz bir sorun, bir onları bırakalım, camilerimiz sorun. Biz yani şu şekildeki mesela İstanbul'daki Süleymaniye gibi, Sultanahmet gibi bu tarz kubbeli camiler olmadan önce işte Ayasofya gibi daha belki kiliselere bakalım, ondan alınmıştı. Bu da normaldir. Bir medeniyet diğer medeniyetin mimarisiyle, bilimiyle, diğeriyle besler. Ha biz oradan bu kubbe tarzını aldık diye camiler yıkılsın diyen biri var mı? Böyle bir şey, öyle bir şey olamaz.
Olabilir mi öyle bir şey?
Ama aynı mantığa gidiyor.
Sürdürülebilir kültür diye bir şey var.
Yani başka bir kavme benzemekte bir sorun varsa nereye gideceksiniz? <clears throat> Bir de şu vardır, peygamber haramla ilgili konularda başka kavimlere benzemeyi bıraktı. Mesela putperestlik varsa putperestliğin olmasını yasakladı. Ama kendi kavmi nasıl giyiniyorsa peygamberimiz öyle giyinmeye devam etti. Yani peygamberimiz Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler kendisini öldürmeye kalkanlardan farklı bir kıyafeti yok. Dış görüntüsünde de farklı bir şey yoktu. Onlar öyle giderken yeni bir kıyafet icat edeyim demedi. Onlar nasıl oturuyorlarsa o kültürde, yer sofrasında diğerine nasıl yemek yiyorlarsa, onların o kültürdeki hangi yemekler neler varsa, dedi mi yani nasıl yediğiniz, neler yediğiniz, nasıl giyindiğiniz de bir kültürün parçası değil mi?
Tabii.
Hz. Muhammed putperestlerin o dönemde yaptıkları veyahut da Medine'ye geldiğinde işte Yahudilerin yaptığı birçok şeyde, kültür açısından, giyimde, kıyafette O benzer de onları işte değiştirmeye çalışmadı. Değiştirmeye çalıştığı şeyler tevhid inancına aykırı olan hususlardı. Bu yüzden başka kavimlere benzemek, yani sonuçta bir insanın tevhidle alakalı bir sorun <clears throat> oluşturmayan bir şey olduğu müddetçe gidip de bilmem ne putperestliğin bir tanrısını alıp boynunuza takarsanız bu tabii ki bir sorun. Ama bu tarz bir şey olmadığı müddetçe öyle bir Noel'i de kutlamakta, ağaç süslemekle de bir şey olmaz. O yani yılbaşında olmaz da.
Çam ağacını da dövmeyebiliriz ya da Noel Baba'yı yumruklamayız yani.
Ya isteyen onu diyorum ben.
Olabilir yani.
Evvelki bir tweet dedim. İsteyen Noel Baba'nın alsın sakalını sıvazlasın. İster Jingle Bell şarkısını söylesin. İsteyen ondan sonra Noel için ayrıca yılbaşı için hediye alsın. Yani bunlarda bir sorun yok. Yani kültürel olarak dediğin gibi tartışma konusu olabilir. Ben dini açıdan diyorum soruyu. Dini açıdan bir sorun olması için açık net bir Kur'an ayetiyle bunun çelişmesi lazım. Böyle bir durum olmadığına göre kimse kendi kendine suni sorun çıkarmasın. Başka kavimlere benzemekten sorun çıkarırlarsa milletin giyim tarzından oturmasına, cami mimarisine kadar biz sorun çıkartacağımız şey bolca.
Çok derin ayrıntılar var tabii oraya girdiğin zaman.
Çok fazla bulabiliriz yani.
Evet.
Ama medeniyetler birbirini besler, kültürler birbirini besler. Milletin birbirinden bir şey almasında da bir sorun yoktur. İslam medeniyeti de kendi bilimsel üretimiyle ve diğer üretimleriyle başka medeniyetleri beslemiştir. O medeniyetlerden de biz almışız. Zaten bunların çoğu zaman kökenini tespit etmekte de zorlanırız. Hangi yemeği işte hangi kültürde ilk yapıldı, şu kıyafet ilk nerede giyildi falan. Yani tespiti de bu kökensel tespit de zordur birçok şeyin.
Hele ki Anadolu'da çok daha zor.
Tabii ki o zaman zaten bize bir şeyin kökeni nerede icat edildiği önemli değil. Şu anda öyle şeyler var ki ben şöyle örnek veriyorum. Aranızda Mayıs ayı diyen var mı? Hangimiz Mayıs ayı demiyoruz?
Hepimiz diyoruz.
Hepimiz diyor Mayıs ayı gelince diyeceğiz işte 19 Mayıs'ı kutlayacağız. Veya kimisi 5 Mayıs'ta doğdu. 5 Mayıs'ı ben kutluyorum diyecek. Mayıs bir tanrının ismi. Tanrının isminden alınma Mayıs. Gök cisimlerini sayın desek işte Satürn demeyen var mı gök cismi? Satürn gök cismi.
Orada işte duruyor.
Satürn bir tanrıdan gelmiş isim.
Doğru. Tanrı'dan gelmiş.
Ama biz Satürn dediğimizde bugün Mayıs ayı dediğimizde bir tanrıyı kastetmiyoruz. Evet, bir kültürün içinde tanrı ismi olarak kullanılmış. Ayın ismi ondan dolayı gelmiş. Ama bizim bugün kullandığımız sosyolojik yapının içerisinde tamamen ayrı bir manaya gelmiş. Yani ben felsefi şeylere gitmek istemiyorum ama Wittgenstein'ın ilk döneminde ve felsefede de bence işaret edildiği gibi dil felsefesinde bir kelimenin asıl anlamı kökensel olarak geldiği yerden ziyade toplumsal kullanımıdır.
Anladım.
Biz toplumsal kullanımının bir parçası olarak kelimenin anlamını anlarız. Ondan sonra köken avcılığıyla gitmeye kalksanız biz bu Satürn diyenleri de putperest, Mayıs ayı diyenleri de putperest ilan edeceğimiz noktaya geliriz. Buna çünkü bir de öbürlerinin putperestlikle alakası yok. Bunlar gerçekten putperestlikten geçme isim.
Anladım.
Ha biz bunlarda bile sorun görmemişiz yani. Ondan yani Noel'in kutlanmasındaymış, yılbaşının kutlanmasında sorun çıkarmak suni şeylerdir.
Suni bir gündem diyorsun sen.
Suni gündemdir. Yani hiç gereksiz bir itirazdır.
Okey tamam anladım.
Kim ne yapıyorsa yapsın. Bırakın Noel Baba'yı seven sevsin, sakalını sıvazlasın.
Eyvallah.
Dediğim gibi.
Zaten yabancı da değil değil mi Ümit Hocam? Yani bizim Anadolu Demreli olduğu söyleniyor Aziz Nikolas'ın. Sonuç itibariyle bir de lahiti bulundu.
Zaten şeyde de hani yabancı şeyde de kültürlerde de yani bizzat antik kentin ismini vererek kendisinden bahsederler. Ama tabii onun kıyafet değişmiş galiba zaman içerisinde. Biz kırmızı diye biliyorduk ama siz yeşil diye bir şey koydunuz galiba ortaya.
Şimdi Mesut Bey, evet.
Bir de burada itirazınız var mı? Siz hadislere mesela hadisler üzerinden çok gittiğiniz için o anlamda birkaç şey sormak istedim yani.
Şimdi Noel Baba meselesine Aziz Nikolas veyahut da Santa Claus meselesine girmeden önce yani burada ben şunu da ifade etmek isterim.
Hı hı. Santa Claus, evet. Hı hı.
Caner Hoca'nın dini ilimleri yorumlaması tamamen Kur'ani açıdan olduğu için yani hadisleri hiçbir şekilde kabul etmediğinden, bazıları işte kendi yorumunda Kur'an'a aykırı görmediklerini kabul ediyor diye biliyorum. Hani bazı hadisleri tamamen topyekün reddetmiyor.
Yok, şöyle bir şey var tabii ki hadislerdeki benim tavrım şu. Yani hadislerden farzla haram çıkmaz. Ama hadislerden peygamberimizin hayatını, dini nasıl uyguladığıyla ilgili biz bir tarihsel belge olarak yararlanırız. Yani mesela tabii ki, tabii.
Sadece o kadar diyorsunuz.
Yani mesela atıyorum kafadan mesela bir örnek vereyim.
Bir veri olarak yararlanın. Veri bankası.
Ancak
Net ben somut örnek verirsem ne demek? Mesela satrancın haram olduğunu kimi din adamları Peygamberimiz atıfla söylediler. Şimdi Kur'an'da olmayan bir haram olduğu için Peygamberimiz atfedilse bunun uydurma olduğunu rahatlıkla söyleriz. Çünkü Peygamber Kur'an'da olmayan bir haram genişlemesi yapmaz. Ama mesela tarihsel olarak ben de demin Peygamberimizin hadislerinden şöyle yararlandım. Peygamberimiz mesela siyere baktığımızda kendisini bir kıyafet devrimcisi gibi ortaya çıkıp sakalı, cübbeyi evvelki işte etrafındaki putperest Ebu Cehil Leheb'in de değiştirmediği, onlar ne giyiyorsa giyinmeye devam ettirdiğini bunu siyer literatüründen elde ediyoruz. Aslında benim bu konuşmam da bir hadissel temeli olan bir şey. Ama ben buradan farz haram çıkartmak için değil, tarihsel bilginin de benim temel yaklaşımı desteklediğine örnek vermek için örnek verdim.
Bir şablon yani.
yani genel olarak onu söylüyor da yalnız İslam alemi şu anda dini konularda bir meseleyi konuşurken, tartışırken resmi olsun, gayri resmi olsun, hani kurumsal konu yapılar olsun veyahut da bireysel olsun, hadis literatüründen faydalanıyor. Ondan sonra hüküm çıkarma noktasında veyahut da bu konu üzerine tabii ki konumuzun dışında olduğu için hem tartışmayı da zaten çok doğru bulmuyorum. Çünkü bunu kabul edenler de sonuç itibariyle ne kadar tartışma olursa olsun ona inanmaya devam edecektir. Kabul etmeyenler de Caner Hoca gibi bunu kabul etmeyecek ve bu şekilde devam edecektir. Zaten bu gerçekten insanlara biraz da zarar veren bir şey. Çünkü temeli olmayan, altyapısı olmayan insanlar bu konuda maalesef itikadi ve inanç noktasında aklı karışıyor ve ciddi sorunlar yaşıyor.
Aklı karışıyor. Evet.
O yüzden ekranlarda özellikle bunların tartışılmasını hoş bulmuyorum. Kur'an literatüründe bir şeyin olmaması İslam tarihinde veyahut da İslami kaidede yoktur, geçersizdir demek de çok İslam aleminin kabul ettiği bir şey değil. Bunu da burada belirtmek istedim çünkü Örnek vermiş olduğu hadis, örnek vermiş olduğu rivayet işte Yahudi ve Hristiyanlara benzemeyin hadisi. İşte hani kim bir kavme benzerse o onlardandır sözü. Yani bu kadar hani basit ötelenebilecek bir söz olmaması lazım. Çünkü şu anda toplumda bizlerin ciddi manada bir kültür erozyonu var bu konuda. Takipçilerimden bir tanesi Almanya'dan bana bir mesaj attı. Hocam dedi, Almanlar bunu kutlayan Müslümanları dinleriyle dalga geçiyor diye bizlere şikayet ediyor. Hani neden bunu kutluyorsunuz diye.
Allah Allah.
Yılbaşını, Noel'i. Yani Almanya'da böyle bir şey var. Bilmiyorum, yurt dışında işte bu durumu yaşayan başkaları varsa mesela sosyal medyada bunu yazabilirler.
Evet.
Ben şaşırmıştım buna. Bana bunu yakın zamanda yazdı bir de. İnsanlar onlar da inanın ki bu şaşkınlık içindeler. Biz toplum olarak bunu gereğinden fazla benimsedik. Evet, belki miladi takvimi kullanıyoruz. Miladi takvimi kullanmamızdan sebep yıl başında birbirimize işte yeni gelen yılı tebrik etme gibi bir şey değil bu yapılan. İşte bir onların dini bayramı. Ne kadar pagan kökenli de olsa bugün Christmas dediğimiz olay Hazreti İsa'ya, onların inancındaki Mesih'e, Tanrı İsa'ya atfedilen, onun doğum günü olarak kabul edilen bir bayram, dini bir bayram. Şimdi onların bu dini bayramlarını kutlamak, bununla beraber akabinde farklı onların inançlarına kaymak ve onlar gibi olmaya başlamak bizim kendi manevi durumumuzu da bozuyor. Bu konu biraz daha çetrefillidir de dediğim gibi hani
Hocam burada tabii inancı yapmakla inanca kaymak arasındaki farka dikkat etmek lazım. Yani sizce, ben tabii ki kendi adıma söylüyorum, ben yılbaşını kutlarım. Yani çok fazla da kutlamıyorum.
eyvallah.
Noel'i kutlamayı hiçbir zaman için düşünmeyen biriyim.
Alın.
Kutlayan da kutluyorsa kutla, sorun görmüyor. Şimdi bir şey kaymakla kutlamak arasında bir fark var. Yani nereden nereye kayılıyor onu şey yapmak lazım. Hani ben şimdi yılbaşını kutladım. Aa, ben de bundan sonra üçlemeye inanayım mı diyor birisi yılbaşını kutlayan mesela. Yani nasıl bir şey oldu bu?
Ya sadece teslise inanma değil ki hocam ama bu.
Yani hani burada ben yani bunları kutlayan, ağaç süsleyen de tanıdıklarımda gördüğüm, ben zaten ağaç da süslemem hiçbir şekilde de, yani süsleyenlerden hiçbirine aa bu böyle olmuş ben de gideyim bir teslise inanayım diyene rastlamadım.
Teslise inanmıyor ama mesela şöyle bir sosyolojik şeye de şahit oluyoruz. Yurt dışına bir seyahate çıktığında kiliselerin fotoğrafını çekip sosyal medyalarda paylaştığı kadar aynı bölgelerdeki İslami tarihi eserlerin fotoğrafını çekip paylaşmıyor. Daha ona tatlı ve sevecen geliyor.
Olabilir.
Gidiyor mum dikiyor ondan sonra kilisede.
Tabii.
Bu sefer Hristiyanlığa daha böyle bir hevesleniyor.
Şimdi ama hocam şöyle bir şey var.
Hocam dikilemez mi? O da önemli bir şey söyleyeyim. Yani bizde ben Hristiyan mahallesinde doğduğum için biraz biliyorum.
Eyvallah.
Hemen hemen bütün ekalliyetler vardı. Hani Musevisi de vardı şeydi.
Hocam bir şeyin tabii şeyi de hocam ayırt etmek lazım.
Bizimkiler de gider dikerlerdi aslında.
Bir şeyin yani sosyolojik olarak oraya götürme tehlikesi ayrıdır.
Hı.
İslami açıdan sorun olması ayrıdır. Yani ben hocama deminki örneği vereyim.
İşte hocam götürdüğü için sorun oluyor.
Hocam yani şöyle desek, yani benim emin olun şu anda Türkiye'deki, siz biliyorsunuz İslami grupları hepimiz iyi biliyoruz.
Biliyorum.
Bunlar aynı izah sizin şu anda ceket kravat giymenizden dolayı size yaparlar. O hadisi yok. <laughs> Yapmazlar mı? Abartıyorsam abartıyorsun diye.
Şu meseleyi konuşacağız yine.
Yok, eğer ki bir benzemeden kasıt bir kültürden bir şey almak sorunsa aynısını size diyebilir.
Çok kısa bir ara vermem lazım.
Zaten şu anda diyorlar cemaatler. Hocam senin giydiğin bu ceketle kravatla sen bir süre sonra Hristiyanlar gibi üçlemeye inanırsın. Sen de kendin gidip de Johnny Money olursun. Ceket kravat giyince diyecekler. Yok mu Türkiye'de? Var mı yok mu?
Yani bu aykırı görüşleri hani bu kadar
Ya ararsan her şey var. Çeşitli oldu tabii.
Ama şimdi söyleyeyim, benim
düşünen insanlar var diye de tutup da hani
aslında bu aykırı görüşlere demek istediğim şey şu. Bu aykırı görüşleri yapanların ölçüsünü kabul ettiğinizde yani herhangi bir konuda benzemekle bu oluyor kabul ettiğinizde Noel'le ilgili bu izahlara gidiyorsunuz. Yani onlar aslında kendi içinde bir iç tutarlılığa sahipler. Ondan diyorum eğer ki iç tutarlılık açısından bunu desek orada ceket kravatları çıkarmanız lazım şimdiden.